Hadi günaydın Ramazan, çok günah
Buna kodumun çocukları. Siktik ananızı.
Oosterwolde.
versin.
Siktik ananızı.
Serdar Dursun, Michy Batshuayi.
Ha? Buna kodum köpekleri. Bitir lan.
Batista Mendy girdi araya.
Bitirsin oğlum maçı bitirsin.
Bitirmedi. Dakika uzaltıyorlar ya. Şey duruyor ya maç.
Eren.
Hakem bitir artık hadi.
Eren'le geliyor Trabzonspor.
Gol yiyeceğiz.
Eren.
En olsa Mahir bitirsin, kavga olacak.
Diğer kanada Tomo Meunier'e. Kalabalık geldi ev sahibi Meunier ceza sahasına.
Maçtan sonra olacak zaten.
Kontasa doğru sekti, top dışarı gitti. Kale vuruşu kararı.
Maçtan sonra olur kavga. Çıkar.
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 Fenerbahçe yedek kulübesi heyecan içerisinde.
Vallahi otobüse saldırmazsalar. Gelirken saldırırlar yolda durdururlar.
İsmail Hoca süre bitmedi mi diyor maçın dördüncü hakemine.
Fenerbahçe geç çıkıyor zaten. Gece üçü dörtte çıkıyor.
Volkan Bayarslan'a.
Otellerin orada bekler pislikler.
Polisler şey yapar ya. Oynatacağım daha diye baksana şey.
Fenerbahçe kullanacak. Jayden Oosterwolde.
Aa bunu dövdüler işte hakem geçen ay üç dört hafta önce. Bunu bir yumruk vurdular var ya.
Niye oynatıyor?
Oosterwolde.
Hakeme ya. Dövdüler salon içinde.
Niye oynatıyor bunu?
Serdar o noktada. Serdar Dursun dersi
Yumruk yedi.
Ya bu ikinci kez yemiş.
bırakmadı. Mücadele devam etti.
He bırakmadı.
Ramazan abi. İkinci kez yemiş onu.
E ya öldürsünler ya. İpne bu hakem ya.
Trabzon'da maç bitti. Dev mücadele sona erdi.
Oh be bitti be.
Kazanan Fenerbahçe.
Hadi gözün aydın.
Oh be.
Hadi gözün aydın.
Şampiyon olacağız.
Tam beş gol çıktı.
Şampiyon olacağız şampiyon.
Bak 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 şimdi atacaklar şişeyi
Heyecan, tempo,
Hepsi anasını
bak.
her şey vardı.
sikeceğim hepsini.
Bak şimdi.
Kazanan
Şişe atacaklar
Bak
Fenerbahçe oldu.
bak.
adam bu adam iki tane attı adam bu.
Hadi sakız çiğniyor Ha?
Trabzon'da kritik mücadelede
İki tane.
Sakız çiğniyor değil mi bak.
kazanan Sarı
Hu hu
Bak
Lacivertliler.
hu yapıyor adama.
amına koyduk diye böyle koyduk diye.
Fred iki gol attı. Batshuayi sahne aldı.
Ya.
Önce sakız çiğniyor adama selam veriyor.
O dişlerini yiyeyim senin
Fenerbahçe
Arkasından
bembeyaz dişlerini yiyeyim.
üç puanı kazandı.
böyle yapıyor.
Son dakikada attı.
Adam görmüyor. Ramazan. Sen şimdi Trabzonlusun ya böyle yapıyor böyle yapıyor ya.
Batshuayi maç sonunda takım arkadaşlarının tebriklerini kabul ederken bu şekilde galibiyetin sevinci
Tokalaştılar. Adam arkaya geçiyor arkadan yapıyor kara adam.
Bu, bu mu yapıyor?
yaşanıyor.
Bu bu bu.
Trabzonspor iki sıfır geriye düştü.
Ayşe'min müşterisi o.
Beraberliği yakaladı.
Hadi bir oyna bakayım kalk hadi.
Pozisyonlar yakaladı.
Oynayamam babam mutluyum bir dakika.
Ardından skor üç ikiye geldi.
Bak sikerim sana.
Konka'nın ve belki de sezonun en kritik virajları yaşandığı haftada çok önemli bir üç puan Fenerbahçe hanesine.
Son dakikada koyduk koyduk. En zor deplasman. Senin kralın gelsin belki de geçiremez Fener'de. Fener'im benim be adam be adam.
Tam beş gol.
E karıyı değişir.
Değişirim vallahi. Fener'e değişirim Allah çarpsın. Adam çıktı ya şeye programa.
Dominik Livakovic
Burger Özgem diyor. Vallahi diyor ilk önce her şey Fener diyor.
son anlarda iki kritik kurtarışı var.
Ama diyor şimdi farklı diyor. Çocuklarım var diyor.
Pepe'nin dokunuşu, Visca'nın kaleye gönderdiği çok tehlikeli top.
Ama sonra seyredeye kadın tavlandı. E diyor Özgür olmasın hocam. Fener diyor. Özgür'ün taraftarı diyor Fener diyor. Ben de aynı o şekilde. Fener abi. Ben değişmem Fener'i.
Fenerbahçeli oyuncuların galibiyet
Vallahi değişmem.
Ama çocukken bile benim ağlayıp gelirdi Fenerli olduğu
sevinci maç sonunda.
Fener'im Fener'im ben değişmem.
zaman. Ağlardı.
Adam adam adam.
Bir gün ne yapardı?
Sosyalik olmuş seni götüreceğim. Sosyalik yok.
Evet bak çıktı bak. Bak kavga çıktı bak.
Şu anda maç sonunda saha içinde
Bak. E futbolcuya saldırdılar bizim. E saldırdılar. E sal Allah.
ne yazık ki istenmeyen görüntüler.
E gitti futbolcular. Dur gitti dur. E saldıra.
Sahaya giren taraftarlar, ortalık karıştı.
Ne kodumun çocuğu. Gitti gitti.
Oğlum adamların hepsi oraya gidiyor.
Tansiyon çok yükselmişti.
Orası tabii ki onlar çıkıyor.
Bak Fe Fener'i.
Polis değil mi o kırmızı?
Aa taraftarlar girdi. Taraftarlar girdi.
Şu anda inanılmaz görüntüler var.
Oğlum gidin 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 gidin. Bak girdiler. Baba baba baba. Baba bak ne yapıyor bak.
Aa,
Bak.
Sahaya girenler, yaşananlar maç sonunda
Kaç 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 kaç. E kaç kaç. E saldırıyor hepsi baksana.
Ay.
Kaç.
Ay zeki.
Gel lan gel gel çabuk gel gel gel.
Ay bak görüyor musun?
Kaç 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 kaç. Amına koyayım sen. Amına koydum evlatlara.
güvenlik güçleri olayların önüne geçmeye çalışıyor.
Siktir siktir. Siktir. Dur.
Müdahale etmeye çalışıyor.
Dur futbolcular gitti dur. Eh gitti. Vallahi birini dövdüler.
Abdullah Avcı diğer taraftarı sakinleştirmeye çalışıyor.
Fener oyuncuları gitti.
Ama hala giriyorlar ha.
Giriyorlar hala giriyorlar bak.
Sahaya girenleri oradan uzaklaştırma çabası var Trabzonsporlu oyuncularda, teknik heyette, ancak bu görüntüler maç sonunda Trabzon'da yaşanıyor.
Eh. Eh. Amına koydum çocuğu. Bak amına koydum evlat. Koca burunlular.
Aa,
İçine girdiler anne. Ama Fener'in birisine vurdular ha.
Vurdular.
Futbolcumu da vurdular. Gel çıplak bak.
Hala
Amına koydum seni. Götünü sikeyim seni. Amına koydumun maskaralara.
Sevgili izleyenler, sözü merkeze İstanbul'a
Baba geliyor ha hala.
Dur.
bırakıyoruz.
Geliyorlar geliyorlar. Gelsin. Karını sikeyim seni de sikeyim. Amına koydumun çocukları. Dur.
Ağlayacak.
Bizim futbolcular gitti. Dur. Dur.
Evet değerli izleyiciler, görüntüler kalsın ekranda, herhangi bir olay olursa haber niteliği taşıyor çünkü e, izleyiciler tanıklık etsin veya bunlar suç teşkil ediyorsa delil olarak yine ekranlarda kayıt altında kalsın.
Allah gözlerini sikeyim seni gözlüklü. Sigara ver bana bir tane. Bak. Dün anne gelsin Fener dayak yedi. Eyvah eyvah.
Gerçekten maçın bitiminde üzücü olaylar doksan
Olsun, golü attı ya.
Kuzum çekme Sülale.
dakikanın sonunda yansıdı. Tabii ki enine boyuna bunlar tartışılacaktır, konuşulacaktır.
Gol yedi Fener gitti.
Karşılaşmanın sonunda iki sıfırdan iki ikiye gelen bir maç.
Vurdular değil mi futbolcuya? Vurdular değil mi Fener'in?
Fenerbahçe özellikle ilk yarıda iki gol buldu.
Fener'in birine vurdular değil mi?
Trabzonspor iki ikiye taşıdı.
Hemen biri geldi.
Ardından son dakikalarda Batshuayi'nin
Koşuyorlar ha.